Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Berat'tan Tüy oynayacağız. Süper Berat'tan Tüy Berat oynayamıyorum. Onu çok özlüyorum arkadaşlar. Keşke onu hayalini gerçekleştirdim benim çocuğum. O da benim kendi arkadaşım. Zenginim oyunda. Ama beyazda zenginliğin önemi yok ki. Bizim videolarımız yüzden Berat'ı tanır. Berat çok severdi bu karakteri, benim için yaptı. Berat'ın en sevdiği şarkı. Neyse, bugün oyunumuzu oynayalım. Üzmeyelim kanalı. Bu arada ben sonsuza kadar 6 canlarım reklam izlememe gerek yok. Ama olsun. Ondan reklam çekelim. Beratsız yapamazsın. Ben Berat'ı
Soy libre y contento. Mírame surfear con pasión.
arkadaşlar.
El verano vive en mi corazón.
Niye hiç yapamam?
Oso de verano,
Biraz uzun sürecek dedim. Yaptım.
del sol del océano. Oso de verano, oso de verano, estoy enamorado del sol del océano.
Yok ama. Ben Beratsız gidemem zaten arkadaşlar. Onsuz olmaz. Berat'ın yapan bir şey oldu zaten.
En las profundidades me siento tranquilo. Yo nado entre los peces como si fuera uno. Navego entre las olas, las tomo con facilidad. El viento me acompaña, estoy lleno de felicidad. Soy una leyenda, un héroe singular, como una estrella.
Devam edelim. Birazdan misafir geldi. Çok yakın bir arkadaşım var. Onunla da video çekeriz. Ona sesim var mı? Ona sadece bir kerelik benim kanalımda belki çekeriz. Onun yüzü de görün. Ömer Efe video çekmek için bir de bir tane daha arkadaşım var. Ama Ömer Efe video çekmesine izin veriyor. Hepsini altın yapmışım ha. 8'de 8 hepsi altın. Full elmas topladım. Bakalım ilk başta kaç tane altın yaptım. 4 mü?
Dur. Burada bot varmış.
Patas en el agua, la brisa en el pelo, tumbado en la playa, mi vida es un sueño.
Bot. DZP.
El mar está caliente en este paraíso, bajo el sol ardiente, estoy libre y contento.
Kara Pan. Neyse artık bir yere gitmeliyiz bence. Biraz üzgünüm ben. Buradan bütün çıkartmaları topladım. Yok, bir yer olmaz. Sulu bir yere gideceğim. Çünkü yani ilk bu videoyu, yani kanalımı ilk izleyenler bu videoyu gördüyse böyle bir şey yapabiliyorsunuz. O da bunu nereden alabileceğinizi söyleyeceğim ben size şimdi. Buraya yeni güncelleme geldi. Buradakilerin hepsine sahibim desem inanır mısınız? Kaç para tutuyordur? 30 bin. 30 bin. Hadi.
Soy una leyenda, un héroe singular, como una estrella.
VIP aldım. Yani arkamda çekmesinin sebebi
En este paraíso,
SB Gold geliyor. Panda veriyor. Şey veriyor. Evcil hayvan veriyor. Kral tacı veriyor. Filan işte. Yine aldım ben sonra. Alacak bir şey kalmadı ki onda. Of araba. Bunu da yine alsam. Neyse. Ben şimdi iki sevdiğim şeyi göstermeye gideceğim size. Hayatında hayaliydi bunları almak ama alamadı. Onu siz dinleyin.
Ben de Berat'a çok üzüldüm. Sonrasında bunu aldım. Berat YouTuber değil ya. Aslında YouTuber. Onun kanalı da var. Ama kanalı bırakmak zorunda kaldım. Berat da kaç kişi kurtardığımı sayaçla belli ederdik. Size sadece kapatacağım. Seçenekler. Evet. Hızlı inanmış. Benim arabam. Hayatın hayalindeki arabalardan biri. Kaliteli ve diğer jiplerden daha hızlı gidiyor. Yani
En las profundidades.
her zaman bir şarkı söylerdi. Bunun ana videosu gibi oldu ama aslında bunun videosu olmasını bekledim. Ama ana videosu gibi oldu. Sesim direkt olabilir, hastayım. Misafir gelecek 10.30'da. Şu an saat 7 gibi bir şey. Neyse, bye.